Arkadaşımla PES chalange edeceğiz. Kurallar çok basit. O benim ceza sahama girmeden gol atmaya çalışacak. Lampard da güzel geliyor. Güzel gelse de kötü şut çekiyor. Burada botluk ediyor. Yine güzel geliyor. Ve yine kötü şut çekiyor. Burada da Trent'te kornerden gol atmaya çalıştı. Ama Courtois yemez. Burada Konrad atak yapıyor. İyi ortaladı. Kaleci çok iyi kurtardı. Ronaldo çok sert kaleye gönderdi. Ama Courtois affetmedi. Burada güzel kontra başlattım ama sonunu iyi getiremedim. İlk yarı bitti. İyi bir kontra atak. Messi Torres'e pas attı. Arkaya çekti. Yine Messi. Bergkamp'a ara pası veriyor. Bergkamp iyi bir pas attı ve şansa bir gol sapladık. Biraz agamla dalga geçiyorum. Ve kızıp iyi bir kontra başlattı. Ve Haaland da güzel şut çekiyor. Gol. Şimdi de benimle dalga geçiyor. Burada da Oç rakibe güzel pas atıyor. Ve Lampard güzel gol atıyor. Neyse Allah'tan bu sefer dalga geçmiyor. Yine bir kontra. Ama De Ligt affetmiyor. Ve sonuç 2-1. Yenildim.